Herkese merhabalar arkadaşlarım. Evet, dersimize hoş geldiniz. Bugün 8. derste size doğrunun grafiğinin nasıl çizileceğini öğreteceğim. Dersimizin devamında da özel doğruların grafiklerinin hiç kurallar olmadan nasıl çizileceğini göstereceğim ve dersimizi bitireceğiz. Bunu 10. sınıfta doğrusal fonksiyonun grafiği kısmında işlemiştik ama burada bir daha bir hatırlatmakta fayda var diyorum ve dersimize başlıyorum. Hadi bakalım, hepimize kolay gelsin. PDF'yi açıklama kısmına ekledim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında oradan indirip benimle beraber çizerseniz öğrenmiş olursunuz. Hem de biliyorsanız da hatırlamış olursunuz. Çünkü doğrunun grafiğini çizmek bize 11'de, yani 11'in devamı ve 12'de çok yardımcı olacak. İlk önce denklemi ax artı by artı c şeklinde verildi arkadaşlar. Pekala, biz bunun grafiğini nasıl çizeceğiz? Çok çok basit grafiğini çizmek. Uygun değerler vereceğiz. Yani x ve y yerine uygun değerler vereceğiz. Bunun içinde en uygunu bizim için arkadaşlarım x yerine 0 verip y eksenini kestiği noktayı bulacağız. Y yerine 0 verip x eksenini kestiği noktayı bulacağız. Ve bulduğumuz noktaları birleştireceğiz ve grafiğimiz çizilmiş olacak. Sadece bu. Tamam, başka grafik çizerken bilmemiz gereken herhangi bir şey yok. Şimdi örneğin hemen ilk sorudan başlayalım. Diyor ki 3x artı 4y eksi 12 eşittir 0 doğrusunun grafiğini çiziniz diyor. Çizelim. Ne dedik? X yerine 0 vermekle başlayalım. X eşittir 0 için diyoruz. X yerine 0 yazıyoruz. Ve y'yi bulmaya çalışacağız. 0 yazarsam arkadaşlar burası 0 oldu. Burası 4y eksi 12 eşittir 0. Buradan y ne geldi? 3 geldi değil mi? 4y 12 ise y 3 geldi. Yani aslında y ekseninde keseceği nokta 3'müş. Bak şurada hemen işaretledim. Sonra y gördüğüm yere 0 yazacağım. Y eşittir 0 için. Bu sefer bu gitti. 3x eksi 12 eşittir 0 oldu. Buradan da 3x'i eşittir 12 dedim. Ve x'i de 4 buldum değil mi? X'in 4 olduğu yer neresi? Şurası. İki noktayı belirledim ve artık bu iki noktayı şöyle güzel bir şekilde birleştirdim. Tabii bunu birleştiremedim. Şöyle yapayım ben. Bunu normal düzgün bir şekilde çizelim. Birleştirebilecek miyim? Evet, birleşti gibi bir şey. Değil mi? Yani bu iki noktayı birleştirdiğimiz zaman artık bizim doğrumuzun grafiğini, yani resmini çizmiş olduk. İnanın arkadaşlar, fonksiyonun grafiğini çizmek o kadar önemli bir bilgi ki bize çok avantaj sağlayacak. Bunu 12. sınıfta daha güzel anlayacaksınız. Gelin bir uygulama daha yapalım. 2x eksi 3y eksi 12 doğrusunun grafiğini analitik düzlemde çiziniz demişiz. Aynı şeyleri yapacağız. Hocam niye x'e 0 y'ye 0 veriyoruz? Kolay olsun diye, başka herhangi bir sebebi yok. Yine aynısını yapalım. X yerine 0 dedim. X eşittir 0 için. Burası gitti. Eksi 3y eksi 12 eşittir 0 oldu. Buradan da eksi 3y'yi 12 yazdım. Y'yi de eksi 4 buldum. Her tarafı eksi 3'e böldüm. Eksi 4'ten geçecekmiş. Bak eksi 4'üm burada. Tamam.
Sonra y yerine 0 yazıyorum. Y eşittir 0 için diyorum. Değil mi? Şu gitti. 2x eksi 12 oldu. 2x eksi 12 eşittir 0. Buradan da x'i 6 buldum değil mi? 2x eşittir 12 ise x'i de 6 buldum. Biraz koordinat düzlemimizi uzatalım. 6'yı da şuraya yazalım. Eksi 4'ten ve 6'dan geçen şu doğruyu artık şöyle birleştirebilirim değil mi? Artık bizim doğrumuz budur. Tamam mı? Çünkü grafiğini çizmemiz önemli. Mesela şunu der adam, eksenlerle arasında kalan bölgenin alanını bana bulun der. Mecburen resmini çizmek zorundayız. Hadi bir tane daha bir uygulama yapalım. X yerine 0 yazalım yine. X eşittir 0 için diyelim. X bu 0 gitti. Eksi 5y artı 15 eşittir 0. Buradan 5y'yi 15 buldum. Eksi 5y'yi buraya attım. 15 burada kaldı. O zaman y'yi de 3 buldum. Y'yi 3 buldum. 3 nerede? 3 şurada. Sonra x'e 0 verdim. Şimdi de y'ye 0 vereceğim. Y'ye 0 verdiğim zaman burası gitti. Y eşittir 0 için dedim. 6x artı 15 eşittir 0. Şunu şöyle bir silelim. 6x artı 15 eşittir 0. Buradan 6x'i eksi 15 buldum. O zaman x'i de eksi 15 bölü 6. Yani sadeleştirirsem 3'e bölersem eksi 5 bölü 2. Yani eksi 2,5. Nerede? 2 şurada. 2,5 tam da burada. Artık bu iki noktayı birleştirdiğim zaman benim doğrumun grafiği yani resmi çıkmış oldu. Anlaştık değil mi? Gayet kolaydır ama bir o kadar da önemlidir. Tamam mıdır? Şimdi artık yavaş yavaş böyle özel doğruların grafiklerini çizmeyi öğreneceğiz. Şimdi özel doğruların grafiklerini arkadaşlar direkt gördüğümüz zaman çizebilmeliyiz. Bunlardan ilki orijinden geçen doğrunun grafiği. Şimdi bir doğrunun orijinden geçip geçmediğini nasıl anlarız? Yanında sabit bir sayı yoksa arkadaşım o zaman bu orijinden geçer deriz. Yani burada 3x artı 5, 3x eksi 2 gibi sayılar olmadığı için bu orijinden geçer. Pekala hocam bunda da 0'a 0 mı vereceğiz? 0'a 0 verdiğimiz zaman zaten orijinden geçtiğini anlıyoruz. Ama doğrunun ne kadar sağa yatık ne kadar sola yatık olduğunu anlamamız için de böyle basit başka değerler vermemiz lazım. O da arkadaşlar ilk önce aklımıza gelen x eşittir 1 değeridir. Mesela x yerine 1 yazalım. X eşittir 1 için y'sini bulalım. X'e 1 yazdığım zaman y'si 3 çarpı 1'den 3'tür. Sonra x yerine başka bir değer daha verelim. Örneğin x eşittir eksi 1 için diyelim. X yerine eksi 1 verdiğim zaman y'si bu sefer de eksi 3. Şimdi 1 ve 3 noktalarından geçecekmiş. 1'i ve 3'ü aldım şöyle. Şöyle 1'i ve 3'ü aldım. Bir de eksi 1 ve eksi 3 noktalarından geçecekmiş. Eksi 1 ve eksi 3 noktalarından geçecekmiş. Yani şu noktadan bir de zaten orijinden geçtiğini en başından beri söyledik. Artık bu 3 tane noktayı birleştirdiğim zaman benim y eşittir 3x doğrumun grafiğini çizmiş olurum.
Anlaştık mı? Kendimize güzel noktalar veriyoruz. Böyle kolay noktalar veriyoruz. Bizi çok böyle zorlamayacak değerler veriyoruz ve işi bitiriyoruz. Tamam mıdır? Hadi bakalım y eşittir eksi 4x'e bakalım. Y eşittir eksi 4x. X yerine yine 1 veriyorum. X eşittir 1 için diyorum. Y'si eksi 4 yapıyor. X yerine bir de eksi 1 için diyorum. Y'si de bu sefer ne yapıyor? 4 yapıyor. Şimdi bak 1 verdim, eksi 4 çıktı. Dikkat. 1 verdim, 1 şurada. Eksi 4 şurada. Tamam mı? Sonra eksi 1 verdim ve 4 çıktı. Eksi 1 nerede? Burada. Eksi 1'i aldım. Ta ki 4'e kadar götürdüm. Zaten orijinden geçeceğini de biliyorum. Bu sefer bu 3 noktayı birleştirmem lazım. Yani şöyle bir birleştirdiğim zaman orijinden geçiyor. Bu geçiyor arkadaşlar. Tamam, çok böyle birebir çizemedim. O yüzden biraz kaydı gibi. Anlaştık mı? Yani tabii böyle uzuyor bu. Bunda y eşittir eksi 4x'in grafiği yani resmidir. Anlaştık mı? Orijinden geçip geçmediğini artı eksi bir sayı yoksa orijinden geçiyor diyoruz. Örneğin mesela bunda 4x artı 5y. Şimdi isterseniz y'yi yalnız bırakabilirsiniz. İsterseniz bırakmayabilirsiniz. Ama şöyle yapabiliriz en azından, değil mi? 5y eşittir eksi 4x diyebiliriz. Şimdi arkadaşlarım burada ben x'e 1 verdiğim zaman örneğin y düzgün bir değer gelmiyor. Değil mi? Bir deneyelim isterseniz. X'e 1 verdiğim zaman ne oluyor? 5y eksi 4 oluyor. 5y eksi 4 oluyor. O yüzden de y eksi 4 bölü 5 oluyor. Yani eksi 4 bölü 5'te falan uğraşmak istemiyorum ben. O yüzden ne yapacağım? İşte x'e güzel değerler vereceğim dedim ya. O artık soruya göre, bizim tercihimize göre değerlerimizi değiştirebiliriz. Örneğin mesela ben y'ye, buradaki y'ye 4 vereyim. Değil mi? 4 kere 5 20 olsun. X'e de eksi 5 vereyim. Eksi 5 kere eksi 4 yine 20 olsun, değil mi? İşte bak 4 verdim y'ye. Y nerede? 4 verdim. X'e de eksi 5 verdim. Eksi 5 nerede? Eksi 5 de şurada. Bunları böyle kesiştirdiğim zaman şu noktadan geçecekmiş. Bunu anlıyorum. Hocam niye sen y'ye 4 verdin? Niye eksi 4 vermedin? Tamam, verelim. Y'ye eksi 4 verelim. Hatta şöyle güzelce yazalım mı biz bunları? Şimdi burada ne yaptım ben? Y'ye 4 verdim. Y 4 eşittir 4 ise x de eksi 5 geldi. Ben y'ye eksi 4 vereyim. Y eksi 4 ise eksi 4 versem eksi 20 olacak. X'i de bu sefer 5 bulmuş olacağım. Y'si eksi 4, x'i de 5 bulmuş olacağım. Yani şu noktadan da geçecek. Zaten orijinden geçtiğini biliyorum. Çünkü 5y eşittir eksi 4x artı eksi bir sayı yok. O zaman artık ben şu noktaları düzgün bir şekilde birleştirebilirsem benim doğrum orijinden geçmiş olur ve grafiğini de çizmiş olurum. Anlaştık mı? Yani kendimize böyle uygun değerler vererek kapataslak böyle grafiğini çiziyoruz. Koordinat düzleminde bunu gösteriyoruz ki başka sorularda illaki bunlar bizim işimize yarayacak. Tamam mı? Biz şu an sadece temel atıyoruz. Yani neyin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Zaten analitik geometri bitince Genel bir soru tekrarı yapacağım bütün konularla alakalı. O zaman nerede kullanıldığını zaten anlayacağız. Şimdi burada da özel doğru denklemleri ve grafikleri. Şimdi arkadaşlarım birincisi x eşittir a doğrusu. X eşittir a doğrusu, buradaki a nedir? A herhangi bir reel sayıdır. Tamam mı? Yani x eşittir 2 doğrusu, x eşittir 3 doğrusu gibi doğrular. Bunlar arkadaşlarım x eşittir a doğruları x eksenine diktirler. X eksenine a noktasında, daha doğrusu şöyle yazalım. A ya 0 noktası, nokta diyeceksem iki bileşenli göstermem lazım. A virgül 0 noktasında diktir. Tamam mı? Diktir. Şimdi ne demek istiyorum? Mesela burası A noktası değil mi? O zaman x eşittir A doğrusu böyle çizdim. Örneğin mesela ben x eşittir eksi 1 doğrusunu çizmek isteyeceğim. Eksi 1 nerede? Eksi 1 burada. Bu noktadan geçen ve x eksenine dik olan doğrumuzun ismi x eşittir eksi 1 doğrusudur. Bunu direkt böyle yazmamız, çizmemiz lazım. Tamam mı? Örneğin mesela x eşittir 3 doğrusu. Buradaki 3a'dan küçük olsun diye düşünelim. Önemli değil çok ama şurada bir yerde olsun diye diyelim. Burası 3. X eşittir 3 doğrusunu çizmek istiyorsam ben 3 noktasından geçecek ve x eksenine paralel, özür dilerim, dik olacak. X eksenine dik olacak. Ve x eşittir 3 doğrusu üzerindeki noktaların hepsinin ortak özelliğini, hepsinin arkadaşlarım apsisinin 3 olmasıdır. Buradakilerin ortak özelliğini bunların apsisinin eksi 1 olmasıdır. Buradakilerin de apsisinin a olmasıdır. Yani bu doğru üzerindeki bütün noktaların apsisleri birbirlerine eşittir. Bu bilgilerle alakalı yorum soruları illaki sorulur. Ama biz yine işin mantığındayız. Bak, x eşittir a doğrusu böyle çizilir dedik. Bunu öğrendik. Artık önümüze çıkacak bu tarz sorularda bu bilgileri kullanmamız gerekiyor. Tamam mıdır? Geldim ikincisine. Y eşittir b doğrusu. Buradaki a'lar b'ler birer sayı sonuçta. Yani biz de burada genel olsun diye b dedik, a dedik. Çok önemli değil. Y eşittir b doğrusu. Tabii ki buradaki b de bir reel sayı. Tamam mı? Şimdi bu ne? Bu da y eksenine 0'a b noktasında 0'a b noktasında dik olan doğrudur. Tamam mı? Yani bu doğru y eksenine 0'a b noktasında. Örneğin mesela ben yine y eşittir 1'i çizmek istiyorum. Örneğin b 1'den büyük olsun. 1'i alacağım. Tamam mı? 1 şuralarda bir yerlerde olsun. Bunu böyle çizdiğim zaman artık bu doğrunun ismi y eşittir 1'dir. Örneğin y eşittir eksi 1'i çizmek istiyorum. O zaman eksi 1'den alacağım. Gerçi burası eksi 3 olsun hadi. Y eşittir eksi 3 böyle çizilecek. Bakın şimdi. Mesela soru bize şöyle bir şey dedi.
Şimdi bak tekrar buna geri dönüyorum. Bu x eşittir eksi 1 değil mi? Bu x eşittir 3, x eşittir 4 diye gidiyor. Bakın arkadaşlarım şurası 0 değil mi? 0'a 0 noktası. Ben buradan şu doğruyu çizersem bu y ekseninin kendisidir değil mi? Aslında ben buna x eşittir 0 doğrusu diyebilirim değil mi? Yani soru sana şöyle bir cümle kursa işte y eksenine paraleldir ya da y eksenine diktir demek yerine böyle bir cümle kurdu. X eşittir 0 doğrusuna paraleldir ya da x eşittir 0 doğrusuna diktir yorumu yaptığı zaman sen bileceksin ki x eşittir 0 doğrusu aslında y eksenidir değil mi? Bak bunlar hep çıkarımda. Yani çıkarımda bulunuyoruz bunlarda. Ezber falan yapmıyoruz. Aynı şekilde x ekseni de burası y eşittir 1 doğrusuysa bir birim aşağı geldiğim zaman şu x ekseninin kendisine de y eşittir 0 doğrusu diyebilirim değil mi? Yani soruyu yazan x ekseni demek yerine y eşittir 0 doğrusu diyebilir mi? Diyebilir. Biz bunu anlayabilir miyiz? Anlayabilir miyiz? Tabii ki de anlayabiliriz. Evet. Gördüğümüz zaman çizmemiz gereken, direkt çizmemiz gereken doğrulardan bir tanesi de y eşittir x doğrusu arkadaşlar. Ve bunun ikinci ismini de bilmemiz lazım. Yani bu nedir? Birinci açıortay doğrusu. Kesinlikle bileceğiz. Her zaman y eşittir x demek zorunda değil. Birinci açıortay doğrusu. Şimdi y eşittir x doğrusunu çizerken x'e 0 verdiğim zaman y de 0 olacak. Çünkü başlangıç noktasından geçecek. X'e 1 verdiğim zaman y'si 1. 1'e 1. X'e 2 verdiğim zaman y'si 2. X'e 3 verdiğim zaman y'si 3 diye gidiyor. Ki zaten gördüğümüz üzere şunların hepsi aynı değil mi? Yani 1 verdiğim zaman 1 çıkıyor. 2 verdiğim zaman 2 çıkıyor. Şurası 2 iken burası da 2 çıkıyor. Ki zaten buradaki açının 45 derece olduğunu zaten biliyoruz. Yani 1'e 1'den en azından 45 derece olduğunu görüyoruz. Burası şu 90 dereceyi açıortay olarak böldüğü için buna birinci açıortay doğrusu demişler. Tamam, birinci açıortay doğrusu varsa elbette ki bunun ikinci açıortay doğrusu da vardır değil mi? Ona da y eşittir eksi x demişler. Bu da artık bizim için ikinci açıortay doğrusu. Yani bu ne demek istiyor? Ben x yerine 1 yazarsam y'si eksi 1 çıkacak. X yerine 2 yazarsam y'si eksi 2 çıkacak. Ya da x yerine eksi 1 yazarsam y'si 1 çıkacak. Eksi eksi 1. Eksi eksi artı olacak diye. Tamam mı? Mesela 1'e eksi 1. X yerine 1 yazdım. X yerine 1 yazdım. Eksi 1 çıkacak. Bak. Şurada bir değer. Burası 90. Burası bir birim. Burası bir birim. İşte bak buralar 45 45 değil mi? Burası 45 ise burası da 45. Burası 90 olduğu için şuradaki bak eğim açısını bile hesaplayabiliriz. 135 derece değil mi? Buna da ikinci açıortay doğrusu demişler.
Birinci açıortay doğrusu ve ikinci açıortay doğrusu dediği zaman hemen bu grafikleri gözümüzün kapalı bir şekilde çizmesi gerekiyor. Yoksa o sorudan çok da fazla bir şey bekleyemeyiz. Tamam mıdır? Şimdi doğrularımızı tanıttık. Bu doğruların böyle kullanımıyla alakalı böyle biraz bir örnek çözelim. Sonra dersimizi bitirelim. Ama tabii ki analitik geometri çok geniş bir konu. Bunlar sadece bizim aracımız olacak. Yani direkt bunları kullanıp bize sorular oluşturacaklar. Direkt mesela böyle bir soru gelmeyecek ama bize x eşittir 5 doğrusunu çizmeyi biliyor musun? Y eşittir eksi 3 doğrusunu çizmeyi biliyor musun diye tabii ki de kontrol edecekler. Hadi bakalım çizmeye başlayalım arkadaşlarım. Şöyle koordinat düzlemini ben bir çizeyim. Tamam mı? Koordinat düzlemini bir çizeyim. X eşittir 5. Ne diyorduk? 5 noktası değil mi? 5 noktasından ve x eksenine dik olan bir doğru. Yani şu. Bu bizim için x eşittir 5 doğrusudur. X eşittir 5. Güzel. Y eşittir eksi 3. Eksi 3'ü al. Eksi 3. Eksi 3 noktasından yani 0'a eksi 3 noktasından geçen ve y eksenine dik olan doğrumuzdur bu bizim. Tamam mıdır? Ne diyor? Doğruları ile eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanı. Kapalı bölgenin alanı bak. Eksenler. Şu bizim için x ekseni. Bu bizim için y ekseni. Bu eksen, bu eksen ve şu doğrular arasında kalan kapalı bölge şurası mı? Burası. Burası 3. Şurası nasıl oluyor? Burası 5 noktası olduğu için burası 5 birim. Yanlış yere yazdım. Şurası da 5 birim. Burası 3 birim. Çünkü 3 birim aşağıya gelmişim. Burası da 3 birim. 3 kere 5 15 birim karedir. Hocam bu çok kolay. Kolay, zor demedik ama sen bu doğruların grafiklerini çizemediğin zaman bu soru zor bile olmuyor. İmkansıza doğru gidiyor artık, tamam mı? Çünkü bunları bir bilmem lazım. Bak diyor ki x eşittir 5. Hemen bir çizmeye çalışalım. Şöyle bir koordinat düzlemimizi bir çizelim. X eşittir 5. X eşittir 7. Şimdi x eşittir 5. 5'ten geçen değil mi? Yani şöyle bir doğru ve x eksene dik olan. X eşittir 7. 7'ye 0'dan geçen ve x eksenine dik olan. Tamam, şurası da 7. Ve y eşittir x. Y eşittir x de birinci açıortay doğrusu. Yani şu doğrumuz. Tamam mıdır? Ne diyor bana? Doğruları, bu doğrular y eşittir x doğrusu ve o x ekseni arasında kalan. Bak doğrular değil mi? Doğrular bunlar. Şu doğru, bu doğru, bu doğru ve x ekseni arasında kalan bölge. O bölge burası mı? Burası değil mi? İşte bu bölgeyi bir bulmam lazım. Yani bu bölgenin alanını bir bulmam lazım. Şöyle bir temizleyeyim arkadaşlar. Nereyi bulacağımı anladım çünkü. Bak şimdi burası 5 birim değil mi? Şurası 5 olduğu için burası da 5 birim. Tamam. Sonra burası 5 ise burası 7 ise burası 2 birim. Gerçi 2 birim daha uzun olmuş ama çok önemli değil. Birinci açıortay doğrusunun vazifesi ne? Vazifesi şurasını 45 derece yapmak. O zaman biz burayı da 5 birim demeliyiz. Sonra 45 ise burası 90 ise burası da 45 değil mi?
Aynı şekilde buradan buraya kadar 7 ise ikizkenar dik üçgen olduysa demek ki burası da 7. Bizim aradığımız alan şuradaki yamuk. İster yamuk çalışırsınız, İsterseniz ne diyeyim üçgene tamamlarsınız. Buradaki tercih sizin artık. Bunu buradan çeksem. Değil mi? Şurası 5, burası 5, burası 5. Burası 2 ise burası da 2. Tamamı 7 idi. O zaman buraya kaldı 5. Buradaki üçgenin alanını bulabilirim. 2 çarpı 5 bölü 2. 2 çarpı 5 bölü 2 artı şuradaki dikdörtgenin alanı 5 çarpı 2. Şunlar gitti. 5 artı 10'dan ne yaptı? 15 yaptı. Tamam mıdır? Yanlış hesapladık mı? Bir daha bir bakalım. Şurası 5. Burası 5 değil tabii ki. Hepsi 7 idi. Buraya 2 kaldı. Bak burayı yanlış hesapladık. Dikkat etmek lazım. Tamam mı? Bir an yanılgıya düşüyorduk. Şöyle yapalım. Şimdi burası 5, burası 5. Buraya kaldı 2. Tamam mı? 5 kere 2 10. Dikdörtgenin alanı artı 2 çarpı 2 bölü 2. 2 çarpı 2 bölü 2. Şunlar gitti. 12. Şimdi yanlış hesapladığımız neden aldım arkadaşlarım? Aynı zamanda buradaki işlemi yaparken yamuktan da kontrol ediyorum. Acaba bir sıkıntı çıkaracak mı diye. Yamuğun alanı ne? 5 ile 7'yi topladım. 12 çarpı yükseklik bölü 2. Bunlar gitti. 12 birim kare çıktı. Yani işlemi yaparken aslında yamuktan yaptım 12 çıktı. Oradan yanlış anladığımı anlamış oldum. Yani bir yöntemle değil birden fazla yöntemle hareket ederseniz en azından sizi yanlıştan kurtarabilir. Sağlamamızı yaptırabilir. Tamam mıdır? Hadi bakalım gelelim bu sorumuza. Bu sorumuzda bir öncekine benziyor gibi. Y eşittir 4, Y eşittir B, B 4'ten büyük olacakmış. Tamam. Ve Y eşittir eksi x doğruları ile OY ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı 24 birim kare. Tersten sormuş bu sefer de. Yani sen yine bu doğruları çizmeyi bil ama ben sana bu sefer uzunluğu soruyorum. Alanı verdim, uzunluğu soruyorum diyor. Koordinat düzlemimizi yine bir çizelim arkadaşlarım. Y eşittir 4 doğrumuz şöyle bir doğru olsun. Şurası y eşittir 4. 4 0'a 4 noktası olacağı için şuraya hemen bir 4 yazıyorum. Y eşittir B 4'ten büyük demiş. Yani üst tarafta çiz demek istemiş. Şurada çiziyorum. Burası y eşittir B. Burasının 0'a B noktası olduğunu biliyorum. Ve y eşittir eksi x. Y eşittir eksi x de birinci açıortay doğrusu hemen gördüğüm zaman direkt çizmem lazım. Tamam. Ne diyor? Doğrular ile yani şu, şu ve şu doğruyla OY ekseni arasında kalan. Yani yine burayı mı soruyor bize? Yani aslında burayı veriyor bu sefer değil mi? Şimdi burayı 24 birim kare vermiş. Tamam, burayı 24 birim kare yazalım. Şimdi artık yine aynı olay. Y eşittir eksi x. Şurasının 45 derece olduğunu biliyoruz. Çünkü ikinci açıortay doğrusu. Burasının da 45 derece olduğunu biliyoruz. 4 ise o zaman buraya da 4 yazmam lazım değil mi? Tamam. Buradan buraya kadar B birim. 4 tanesi burada. O zaman şuraya ben bir B eksi 4 yazabilirim. Buraya da bir B eksi 4 yazabilirim değil mi? Ya da oraya B yazmam lazım. B eksi 4 niye yazıyorum? Şurası B ise B ise burası da B. Tamam mı?
Burada ne yapabiliriz? Burada istediğimizi yapabiliriz. İstersek büyük üçgenden küçük üçgeni çıkarıp buradaki alanı bulabiliriz değil mi? Bir de öyle yapalım. Büyük üçgen B çarpı B bölü 2. B çarpı B bölü 2. Eksi şurada küçük üçgeni çıkarsam 4 çarpı 4 bölü 2'yi çıkarsam bu bize ne yapacak? 24 birim kare yapacak. Tamam mı? O zaman buradan devam edelim. Nereye yazalım? Şöyle yazalım. B kare bölü 2 yazalım. Değil mi? Eksi şunlar bir gitsin. 8 olsun. Eşittir 24 olsun. Buradan sonrası kolay artık. B kare eşittir. B kare bölü 2 eşittir. Karşıya attım 32. O zaman buradan B kare eşittir 64. B eşittir 8 veya eksi 8 gelecek. En başta beni uyardığı için 4'ten büyük olsun dediği için ki zaten ben de öyle çizmiştim. Artık bana 8 cevabını verecek. Anlaştık mı arkadaşlarım? Bak gayet ama gayet kolay. Gelelim artık dersimizdeki son sorumuza. Sadece doğruları, özel doğruları çizmekle alakalı uygulamalar arkadaşlarım bunlar. Yine bunları çizelim. Bu diğerlerinden biraz daha kolay. Şöyle bir çizelim. Şurası x olsun. Şurası da y olsun. Şunları da şöyle bir yapalım. X eşittir 4 doğrusu. X eşittir 4. 4 noktasında yani 4'e 0 noktasında x eksenine dik olan bir doğrumuz. Tamam. X eşittir eksi 3 doğrumuz. Eksi 3'e 0 noktasında x eksenine dik olan bir doğrumuz. Yani şöyle bir doğru. Diğerlerini de siyahla çizeyim. Y eşittir 5. Y eşittir 5. Şöyle bir doğru. Ve y eşittir eksi 6. Y eşittir eksi 6 da şöyle bir doğru. Eksi 6, 0, eksi 6 noktasında y eksenine dik olan bir doğru. Ne diyor? Doğruların arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaçtır? Bak burasını soruyor değil mi? Bak. Şuradaki dikdörtgeni soruyor. Tamam. Belli zaten dedim ya diğerlerinden daha kolay diye. Eksi 3 ile 4 arasındaki mesafe 7. Yani şuradaki mesafe 7. 5 ile eksi 6 arasındaki mesafe 11 değil mi? 5 eksi eksi 6'dan burası 11. Dikdörtgen bu. 7 ile 11'i çarptığım zaman zaten 77 birim kare yapacağını biliyorum. Tamam mıdır sevgili arkadaşlarım? Evet. Ben doğruların grafiklerinin çizilmesi konusunun video dersinin sonuna geldim. Bu derslik benden bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Derslerinize iyice çalışın arkadaşlarım. Bu süreç sizi kesinlikle ve kesinlikle aldatmasın. Yani boşluğa düşürmesin. Ne yazık ki böyle kriz durumunda, yani olağanüstü durumlarda biz ne yapacağımızı çok bilmiyoruz. Ama inanın siz bu dersleri dinlerken 11. sınıf yazılarına hazırlanıyormuş gibi değil de üniversite sınavlarına hazırlanıyormuş gibi çalışırsanız emin olun kazançlı çıkarsınız. Yoksa ben sınav için çalışayım niyetiyle çalışırsanız o zaman sadece günü kurtarırsınız. Bakın sınavların olup olmayacağı bile belli değil. Ama bunlar hep üniversite sınavı için çalışılmalı. Üniversite sınavı için çalışırsa zaten okul dersleri kendi kendine gelir diyorum. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.